Hepinize merhabalar. Bugün tekrardan bir Ultra Kill videosuyla karşınızdayım. Üçüncü bölümüyle. Yanımda Efe var. Hoş geldin Efe.
Hoş buldum be.
<laughs> Adam jumpscare attı, ses vermiyordu yarım saattir, korktum.
Diyordum.
Neyse. Şöyle şey yapayım ben. Ben biraz...
Arkadaşlar birazdan Roblox FNAF videosu çekeceğiz, onu izleyin.
Evet. <laughs> Ben ee, videodan sonra birazcık oynadım.
O daha güzel olacak.
Üçüncü e, şeye geçtim bölüme.
Birazcık. beş saat.
<laughs> Ne alaka yok. Neyse ben tekrardan aynı bölümleri oynayayım. Şöyle Crosshair'ı falan birazcık oynadım onlarla.
Bravo Atan.
Ne diyorsun lan?
Bravo diyorum, bravo bravo. Slender'ın remake oynasana.
Oo sağ ol abi. Yo, oynamayacağım.
<laughs> Yemiyor mu?
<laughs> Yemiyor. Allah.
Belki peynirli belki fikrini değiştirir. <laughs>
Hoppa. Allah dur. Dumbala. Hoppa. Şöyle gidelim. Benim oyunum niye bu kadar kasıyor ya? Allah Allah. Bu tipe bak. Tipe bak tipe. Efe tipe bak. Bu büyüklük ne hocam?
Bakıyorum. Terrence.
Ha?
Attığım kırmızı kuş Terrence onun adı.
E kardeşim bu bilgi ne işime <laughs> yarayacak benim, ben anlamadım.
Büyük dedin ya, o da büyük.
Ha. Ya yanlış attım.
Oha Atan yapma gözünü seveyim. Videodasın.
Ne yaptım ya?
Duyanlar duydu valla. Arkadaşlar bir su içip geliyorum ben hemen.
Ya öldüm. Niye bu kadar kasıyor ki ya? Allah Allah.
Ben de yayın kasmıyor.
Hayır, normalde olmayan bir kasıntı var hocam. Olması imkansız bir kasma şeyi var. Neyse şeyi öldürdüm. Kuru kafayı. Başka kalan var. Geber. Ya niye böyle chill <laughs> chill chill duruyor? Hoppa hoppa.
Şunu alak. Şöyle. Ya
Hoş buldum.
hoş geldin hocam.
Şu an benim girdiğim oyunun bildirim geldi mi orada bakayım.
Yok, gelmedi bildirim. Tam ekranda olduğu için.
Ha, FNAF dört girdim. <laughs> Bazı şey yapma.
Hmm. <laughs> Ya
Arkadaşlar benim kanalıma da gelin. FNAF oyunlarının hepsini bitireceğiz tek tek.
bitiriyoruz hocam ya. Şu Rob
FNAF dört hariç. FNAF dördü yeleyle. O da beşinci gece falan.
ya şu Roblox'taki çok korkunç ve güzel ya.
Roblox tekerleği bitireceğiz ama kesin.
Bitireceğiz bitireceğiz.
Bugün sabaha kadar onu oynayacağız. Okey misin Atahan?
Okeyim hocam.
Oğlum bu FNAF dörtte Nightmare hangi gecede var ya? yedide yok. altıda yok, beşte yok.
Hangisinde var hiçbir fikrim yok biliyor musun?
Hadi bakalım. Şu an beşinci gece oynuyorum.
Bana kan lazım.
Fredbear'la versus atacağım.
Allah'ım ya, peri atılmayan kolla peri atmaya çalışıyorum.
Böyle.
Ee, nereden? Ha, buradan. Şöyle gidelim. Yok. Ee, ben buradan geldim zaten. Ha, Allah'ım. Ya ah olmadı. Versin be. Ha. Manyak karı. Okidoki. Kolay. Dı diyeceğim, geberiyorum ben. Checkpoint alak. Da gene gelecek. Ya o çıkma yukarıya ya. Oh. Vallahi bilmeyerek oldu. Bilmeyerek oldu. Ben de niye bu kadar kasıyor ya? Olduğundan daha fazla kasıyor niyeyse. Oğlum öldürürüm seni. Perank gelir mi? Gelmezmiş. <laughs> Tüh. Neyse. Devam ki. Aha. Minos Prime. Ee, hangisini alsam? Bunu alacağım. Gabriel'da bu daha çok işime yarayacak. Ben direkt bununla gitmeyeceğim. Bu da daha yavaş.
Oh. Şöyle ya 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 ya. Buradan mıydı? Buradan neymiş?
Saat iki oldu.
Çok güzel ilerledim lan. Aha aha. Geliyor gelmekte olan. O kolunu sokuyor.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Allah ben geberiyorum yalnız. Neyse birazcık can doldurduk. Ah. Ah. <laughs> Tek gidiyorum. Sen dalga mı geç? Baştan başladım ya. <laughs> Bununla mı gitmem lazım? Ha tamam. Bu da gelmiş. Gel artık. Hangisiyle şey yapsam ya? Ah. Şöyle Allah'ım ben nasıl ölüyorum ya? Allah Allah. Abi en kolay bosslardan birisine bu kadar çok ölemem ya. <sighs> Neyse. Abi. Ah gitti sonunda be. Şununla gidelim.
Ben niye bu kadar çok öldüm anlamadım ki ya. Allah Allah. Ha, buraya geri geleceğim. Şöyle geri gidelim. A Allah'ım ya Rabbim ya. Ben niye düştüm ya? Ya bir dur.
Beşinci geceye geçtim Atan.
Geçtim mi? Helal olsun.
Ama House Map hilesiyle.
Hayda. A. Ya hocam ayıp oldu ama. Peri diyecektim ben ona. Yürü git. Ya.
Atan Slender'ına devam edecek mi? Üçüncü S L üçü bitiremedin.
Ee, devam etmeyecek.
S L üçü de biter ya. O bir eksik gibi kalmadı mı?
Kalmadı hocam.
Değil mi?
Ya. Sıçtım batırdım ya. A. Perilemeyi unuttuk anasını satayım.
Aa.
Ne aa. Ya kara delik kondurdu bir de.
Sen hangi içerikler gelecek senden bir öğrenelim. Ultra Kill harici. Slime Nature var başka.
Ee, evet. Angry Birds Transformers gelecek.
İnşallah indirebilirse hileyi.
Ee, evet. <laughs>
Slender'ına bitmemiş ama olsun, devam etmeyecekmişsin. Bana fikir evet, gelecek mi?
F NAF iki mi? Gelir belki.
Hı.
Üşenmezsem gelir. Diyeceğim gene öldüm ben.
Maybe.
Of. Zamanında perileyemiyorum ki. At at. Götüne girsin o kara delik seni.
Aa.
Atsın şunu hocam.
Oh be, sonunda geberdi. Neyse, Gluttony'ye geçtik. Güzel. Bu arada Layer'da Layer sekiz daha gelmemiş. Çok üzüldüm ona. yetmiş dokuz bin para. Kötü. Burada şey geliyor. Senin kafanı ezeceğim. Eyvah, gene başladık. Allah. Sıçtık batırdık yahu. Geber. Sen o.
Atahan içerik listesi yazıyorum. Ultra Kill, Slime Rancher, ee, Angry Birds Transformers, ee, bir de Fnatic yazıyorum.
Hı hı.
Dört tane mi?
Yes sir. Oh. Ya amına koyayım senin be. Yeah. Eyvah. Allah. Sıçtık batırdık. Ya nasıl? Geber. Şöyle gidelim. Sıçrasın etrafta. Allah'ım bugün ne kolsuzluk ya. Allah Allah. Ya. Ya yine yanlış yere geldik ya. Düştüler aşağı. Oh.
<coughs>
Aa. Aa.
Pardon arkadaşlar.
Şimdi buradan herhalde. God damn. Ha, burası Minas Prime yeri. Um, double kill aldım. Triple kill aldım galiba. Şöyle. Hala mı ya o? Ya. Ya çok uzun ama ya. Of. Daha burasının havası kararacak da yok öyleymiş, yok öyleymiş. Hiç uğraşılacak gibi değil hocam. Hocam senin senin ağzına sıçarım.
Oy.
Ha, sıçtık. En sevmediğim yer. Hocam. Hocam kaç kişi birden üstüme çullanıyor ya. Ayıp ediyorsunuz ya. Nersin lan? <laughs> Oh, checkpoint. Seni öldürürüm. Hocam ben sana bir canımı doldurayım. Diyeceğim gene kaybettim ki aldığım canı. Allah'ım yarabbim ya. Bom. Spray man.
Ee, şey gelecek mi? Onu yazmayı unuttum bak. Ee, Fnac.
Flancı mı gelecek? Şimdi
Hangisi? Hepsi mi? İkisine mi? Üç mü? Hangileri?
e, hangisi ilk iki ya? İki da, daha kolay geldi bana.
Fnac. Bir. Ee, Roblox FNAF yazıyorum onda.
Yaz yaz.
Tamam. Hocam günde bir tane atarsın sen. Benim içerik sırasının dop dolu.
Bir gözden geçireyim.
Allah'ım. Düştük. Burası son yer mi ya? Ya abicim git. Tutturamadım da.
Ben şu içerik listesini baştan mı yazsam acaba ya? Dur bakalım.
Allah. Hocam ama yani ne kadar canlı oynuyorum ya. Patladı artık sonunda. Heh be. Sonunda. Eksi iki restart. Eh, Gabriel Babuş'un geldiği yer. Abi dalga mı geçiyorsun ya? Of. Neyse hocam, yapacak bir şey yok.
Ben şu listeye baştan yazayım ya.
Niye?
Karışık, çok karışık.
Olmadı bu.
Düzgün bir şekilde yazayım.
Ih, ya düşme. Daha Gabriel'la uğraşacağız ya. Turn back now. Yok, gitmeyeceğim. Oh. Ya abi. <laughs> Geri gitmeyeceğim. İleri doğru gideceğim. Beni bok gibi bırakacak oraya. Abi Gabriel'in sesini aşığım ya. Çok iyi sesi var. Aa, oo, hocam bu kalp ne? Sonra kesersek falan bir şey olmaz mı? <sighs> Hadi başlayalım. Abi ben ölecekmişim, yeni fark ettim.
Evet.
Enough.
Ha hocam öyle ama. Oh be. Aa, göz bebeğin işine bak. Allah Allah. Aa, terbiyesiz neler diyor. Aa, P rank hem de. Güzel. Güzel geçtik. Geçtik. Ee, kısaca burayı şöyle anlatayım. Gabriel bize yenildiği için ee, Tanrı'nın ışığı ondan koparılıyor. Yani konseyin önünde küçük düşürülüyor. Bir de ışığı alınıyor, yani gücü gibi bir şey. Herhalde o alınıyor.
Zaten senin T G S modu da yazıyor.
Garry's mod mu?
Ha.
Çekeceğiz mi? Ben tek başıma Garry's mod ne yapayım?
Tek başına oynanacak bir oyun değil ki o zaten.
Yani. Ee, e, eğer bizi öldürmezse yirmi dört saat sonra ölecekmiş. Hadi be ya. Geç şunları. S C falan yok. Açamıyorum. Aa, bundan sonra piramide geçiyoruz değil mi? <sighs> A C T iki. Imperfect Hatred. A C T bire geçtik Efe. Ne düşünüyorsun?
Helal olsun diyorum.
Sağ ol hocam. Hadi artık. Ha. Ha, şöyle. Ee, bunu al. Okidoki, bunu bir al. Ha. Allah Allah. Sıçtık batırdık. Dayı sıçtı batırdı.
A Doğru. Doğru. Unuttum. Testereyi al geç ya. Testereyi al geç. Bak. Kendi kendilerine ölüyorlar. Şöyle arada bir perilersin. Böyle. Bak. Başka ha, bu var. Bak bu kadar ya. Bitti babuş ya. Ha bir dakika dur. Tamam, burayı hiç uğraşmayacağım. Ha, şöyle B A. Şöyle şunu alalım. One eye is open. Burasıydı değil mi? Ha. Ee, güzel. Goodbye. bir nokta yirmi yedi saniye. Güzel. dört nokta iki. Burada gene V iki ile karşılaşacağız. Buradan e, kanca gibi bir şey alacağız. Bize oradan oraya fırlatıyor. Güzel bir şey yani. Hmm, ayarlamak istediğim şey yok. Ha, o şey herifler ya. Allah. Ben de geberiyordum. Ne oluyor?
Ne işte?
Of, bundan kan çıkmıyor değil mi?
Oğlum kaç dakika oldu lan videon?
Bana fark etmez hocam. Ben her türlü yüklüyorum. Ya da burayı yüklemesem mi ya?
Yarım saat oldu.
Yarım saat oldu. Gayet yeter yani.
Bence yavaştan toparla.
Yani. Oh, şunu öldüreceğim ben. Kafayı taktım ona. A.
Al, al öldürdün şu an bak.
<laughs> Neyse dostlar, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Tam geçmedim yer.
A- abone olun.
Ha?
Abone olun.
Evet, Gladius Gaming kanalını da alta koyacağım. Allah'ım ya.
Yüzde bir olasılıkla koyacak.
Ha?
Yüzde bir olasılıkla koyacak. Yüzde doksan dokuz unutacak.
<laughs> O... Evet.
Ben unuttum bu arada koymayı bu arada. <laughs>
<laughs> Ay, ben de unutuyorum ya. Olur öyle şeyler.
Akıldan gidiyor.
Ne yapalım kardeşim?
Arkadaşlar bolca muzlu gofret yiyin. İhmal etmeyin.
Evet, çok yararlı.
<laughs> Çıkarttık şuradan.
<laughs> Neyse, görüşmek üzere. Bay bay.